Hocam arkadaş geldi ha.
Kapı kapanıyor.
Aramıza girip ağlaşıyor. Tanıyamıyor.
Burada ne var?
Şu an burası acil yoğun bakımın olduğu kısım şurası. Çocuk müşahede bir acil. Sağlığın belirli malzemeleri geldi. Onlar da kurulu.
İki tane yatağa göre dizayn etmişiz ama bir yatak
Başlanacak geçici kabulden sonra. Malzemeleri buraya getirdiler. Bekliyorlar. Geçici kabul heyetin gelmesini bekliyorlar.
Bu da asansör firması.
Şu burada ameliyathane lambası olacak.
Biz önceden başkanım bunları da ithal ediyorduk. Bunlar yerli şimdi. Yerli. Evet, bunlar hepsi yerli.
Bunları yere falan. Burası bizim poliklinik katımız. 3 tane poliklinik katımız var.
Hastanemiz şu an tamamlama aşamasında. 363 yatağımızla inşallah Battalgazi bölgemize hizmeti en güzel şekilde sunmuş olacak. Tabii şu an yeni yapılıyor olması, yeni teknolojinin burada kullanılması hasta konforu açısından gerçekten 5 yıldızlı bir otel konforunda hastalarımıza hizmet vermiş olacağız. Ve o gün gelip temeli attığımızda 2019'da bizimle alay etmişlerdi. İşte burada hastane yapmayacaklar, bir görüntü veriyorlar. Biz de o gün dedik ki AK Parti hangi konuda söz verdi, sözünü yerine getiremedi ve bugün sözümüzü yerine getirmenin bahtiyarlığını, gururunu yaşıyoruz.
Bu bölge için önemli yatırımlardan birisi olan Battalgazi Devlet Hastanemizin 2019'da başkanımızın ifade ettiği gibi temelini atmıştık. Gerçekten o günü hatırlayanlar ki bu vesileyle hatırlatmış olalım. Muhalefet milletvekilleri bu doğru değil, işte şu yok, bu yok, ödeneği belli değil, ihale bedeli belli değil, sizleri kandırıyorlar, bu yapılmayacak diyorlardı. Ama AK Parti, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde milletimizin taleplerine bugüne kadar millet duyarsız kalmadı. Sorunlarına duyarsız kalmadı. Nerede bir sorun varsa çözümü de AK Parti'de oldu. Bugün, dün böyleydi, bugün böyle. Yarın da inşallah sorunların çözüm adresi AK Parti olacak. Baktığımız zaman 136, 137 milyona ihale edilen bu hastane bitim itibariyle belki 200 milyonlara yaklaştı. Ama bugün temelini alsak 350 milyonla ihale bedeliyle çıkacak bir hastanemiz. Toplam palyatif Hasta yatak sayısıyla beraber 363 tane, normal 14 tane çift kişilik ve 12 tane ameliyathanesiyle bölge Malatya'mızın önemli sıkışıklığını da giderecek. Hem bu bulunduğumuz Battalgazi bölgesine ama aynı zamanda Malatya'ya hitap edecek bir hastane. Her türlü tedavinin yapılacağı bir hastane olacak. Ve yine Malatya sadece Battalgazi'de değil, Yeşilyurt'ta da biliyorsunuz devlet hastanemizi hem büyütmüş hem yenilenmiştik. Malatya'ya eğitim araştırma hastanesini yaptık, devlet hastanesini, kadın doğumu çocuk hastanesi, onkoloji hastanemizi geçen yıl bitirmiştik, hizmete aldık. Bugün %99 oranında doluluk oranıyla sadece Malatya'ya değil bölgeye ve Türkiye'ye hitap ediyor. Bütün bunlar güçlü bir iradeyle gerçekleşiyor. O iradenin ismi de Recep Tayyip Erdoğan. AK Parti hükümetleri özellikle başkanlık sistemiyle beraber hızlı karar alarak hızlı bir şekilde yatırımları nihayetlendiriyor. Sadece biz sağlıkta merkeze yatırımlar yapmadık. 13 ilçemizin 12'sine biz entegre devlet hastaneleri yaptık.